Beyza, bütün soruları bilirsen şekerlerden sana hediye edeceğim. Bilgi yarışmamıza başlayalım mı?
Başlayalım.
Beyza, yarışmamıza başlıyoruz. Hazır mısın?
Hazırım.
Birinci soruyla başlıyoruz. Beyza, baban iki tane pide aldı. Tamam mı? Birini iftarda yedik. Kaç tane pide kaldı? Düşün bakalım. Bu bir matematik.
Kaç tane pide aldık?
İki tane pide aldık. Bir tanesini iftarda yedik.
Bir tane oluyor.
Bir tane pide kaldı. Ve Beyza, şekerlerden birini alabilirsin. Hangisini istiyorsun?
Şöyle.
Onu aldım.
Şimdi bir tane daha.
Şimdi bir tane daha soru soruyorum. İki tane daha sorumuz kaldı Beyza. Hazır mısın?
Hayır, iki tane orada, üç tane.
Peki hazır mısın? Soruyorum.
Hazırım.
Beyza, biz Ramazan ayında orucumuzu ne zaman açarız?
İftarda.
İftarda. İftarda ne okunur?
Ezan.
Ezan okunur Beyza, harikasın. Al bakalım şekerlerden bir tanesini. Hoppa, bir tanesi düştü. Hemen alıyorum onu. Beyza, son bir sorun kaldı. Hazır mısın?
Hazırım.
Beyza, Ramazan'da en çok sevdiğin tatlı hangisi? Şeker mi yoksa başka bir şey mi?
Güllaç.
Güllaç. Evet Beyza, bildi. Şekeri kazandın. Güllacı çok mu seviyorsun?
Bu en büyüğü.
Evet, güllacı çok mu seviyorsun Beyza?
Evet. Bir sana hediye.
En çok sevdiğin.
Şekerim.
Teşekkür ederim Beyza. Bunu bana mı hediye ettin? Teşekkür ederim. Ramazan'da hediyeleşmek çok güzel değil mi?
Evet.
Ramazan'da bütün çocuklar hediyeleşsin mi?
Evet.
Peki Beyza, Allah en çok kimi seviyor biliyor musun?
Evet.
Kimi çok seviyor biliyor musun?
Biliyorum.
Söyle bakalım.
Peygamberimizi.
Peygamberimizi. Sonra en çok kimi seviyor Beyza?
Bütün çocukları.
Aferin sana Beyza. Allah bütün çocukları çok seviyor.
Bütün insanları.
Bütün insanları, bütün çocukları. Allah o yüzden seni de çok seviyor biliyor musun?
Evet.
Şekerleri ne yapacaksın? İftardan sonra mı yiyeceksin Beyza?
Hayır, şimdi yiyeceğim.
Evet, çünkü çocuklar oruç tutmaz değil mi?
Evet.
Çocuklar ne yaparlar Ramazan'da?
Çocuklar
Evet. Ramazan'da peki oruç tutanlara yardım ederler mi?
Yeterli.
Ederler. Çok doğru söylüyorsun. Beyza, şekerlerini göster şöyle. Hop. İyi Ramazanlar da arkadaşlara.
İyi geceler arkadaşlar.